Tebük seferine arkadan yetişmiş, eğer gelmeseydin helak olurdun itabına maruz kalmıştı Efendiler Efendisi'nden Ebul Heysem'e. Aylar süren seferden gelen bir başka ashabın keçeleşmiş saçının henüz yarısını yıkamamıştı ki münadinin sesini duymuştu. Resulullah'ın emriydi. Hemen sefere çıkılacaktı vazgeçmişti saçını yıkamaktan. Koşmuştu sefere, korkmuştu helak olmaktan. Ya Hanzala, ilk gecesinde evliliğin, duyunca sefer var sesini münadinin, mecnun olmuş, düşmüştü rıza yoluna. Unutsa da yıkanmayı, Rabbini razı etmişti ya, meleklere yıkatacaktı Rabbi onu. Ya Ebu Akile ne demeli? vefanın ve sadakatin böylesi. Bedre çıkıyor bir siyasiye savaşıyor ki, eğer benimle cennete girme arasında, perdeler, hayırlar şu adamların eliyle ölmekse bu sana minnetliyor. Fakat Eyhat Bedir'de ölümü bulamıyor. Aradığı şehadeti bulamıyor. Herkes sevinçle giderken Ebu Akif Selkala'da mahsul. Uhud ki orada çokları şehadet şerbetini içti. Fakat Ebu Asif'ine mahzun döner. Ahzapta bekler nasip olur mu diye. Fakat o kadehi yine O kader çok kutsi bir kaderdir. Düşünün ki alem İslam'ın bütün ibadet saati bir yana Doktor İkbal yarım şişe kan dolduruyor. Bunu başkasını değil sana ya Allah'ım. İşte o bardağın içindeki kanı arıyor Ebu Asif. Nihayet Cemaneye kadar sürdürüyor bunu. Tam gününü buldum diyor. Bugün o günkü Kur'an ayaklar altına alınıyor. Bugün o günkü Kur'an'ın hafızlarından yetmiş kişi şehit oldu. Ebu Atil, bu günde eğer sen o bardağın içindeki kutsi şeyi içemezsen talihine ağla. Eğer bu tatlı günde sen onu içemezsen talihine ağla. Ciddi savaştı. Ağır yara aldı. Vücudunda bir kolu kopacak gibiydi, sadece kolunun bir etiyle duruyordu. Ravi Hadis İbni Ömer, kılı kırk yaran adam. Ve arkasında da Halife-i Ruhi Ömer var, yorumcusu. Sürüye sürüye çadıra getirdik. Ben başındayım diyor İbni Ömer. Üzerine bir göz örttük. Fakat dışta İslam saflarında yer yer çatlamalar oluyor. Ahabî feryatları duyuluyor, duyuluyor. Bir yerde, nesibenin feryadı duyuluyor. Çocuklarını kurban etmiş sıra bende diyor. Bir yerde, Salim'in feryadı duyuluyor. O Salim ki Ömer hayatta olsaydı, yerime onu tavsiye ederdim. Bir yerde, koca Ammar'ın sesi duyuluyor. Ben ki Allah Resulü önünde savaştım, bugün kaçar mıyım diyor. Ve bir ses o kalıverlere ediliyor. İbn Ömer diyor ki, ölüyor diye ben bekliyordum. Ebu Akil, kılını dahi kıpırdatmayacak şekilde ölüyor diye bekliyordum. Birden çadırın önünden geçen bir sahabinin dudaklarından sütlet söküldü. Ya lel ansar, kerreten kerreten Ey bozguna uğrayan ansar, güneyinde olduğu gibi toparlanın, yeniden hücuma geçin. Bezin altındaki Ebu Akir birdenbire hoşladı diyor. Hoşladı kökler, gitme öleceksin dedim. Duyuyor musun beni çağırıyorlar dedi. Ansar dediler. Ben ansari ilallah. Hazreti Mesih men ansari ilallah. Allah'a giden yolda yardımcılarım kimdir? Onlar nahn ansarullah. Allah'ın yardımcıları bizleriz dediler. Ya Lelansar! Ya Lelansar dediler, Ansar yetişin! Yetişin yardım günüdür! Kulumdan al yetişimde de yangın var! Resulullah'ın bayrağı dalgalanıyor, yangın var! Devrilecek yangın var! Namı Celili Muhammed'i sarsıntı yangın var! Kur'an sarsıntı da yangın var! Ya Lelansar! Ya lel ansar! Kendinizi ansar yerine koyun! Ya lel ansar! Kerreten! Sekerretuneyn! Duymuyor musun bizi çağırıyor. Kolunun kendisine iliştiğini gördü bir aralık. Kılıcının soluna aldı. Ayağıyla koluna bastı, kopardı. Ya Allah! dedi. düşman dağılıyordu. Düşman dağılıyor, o koşuyordu. Ben de arkadan onu takip ediyordum. Ama bu dev devrildi. Doktor İkbal'in şişesine kan gönderiyordu. tartılan felç olan İslam'a kan gönderiyordu. Ölmüş yüreklere kan gönderiyordu. Yetermeyen gözlere derman gönderiyordu. devrildi sokakta Devrildi gittim ama kütükte doğranmış et gibi tanımak mümkün değil. Dudakları hala kıpırdıyor. Ama ne mahzun ne tatalı. Bütün bir mevsimin bulutları yüzünde teraküm etmiş gibi. Ya taklarımız dağıldıysa, ya cephe yıkıldıysa, ya Hz. Muhammed'in ordusu bozulduysa diye bütün bulutlar yüzünde teraküm etmiş gibi. Yanına sokuldum. O bir iki ses hiç ses vermiyordu. Ses verecek hali de yoktu. Sonra dedim ki, ''Ebşir ya Eba Akil, fe inna adu vallaha müjdeler olsun Ebu Akil, Allah düşmanı öldürüldü.'' Bulutlar birden bile zahil oldu, tebessüm ediyordu, ya parmağını kaldırıyordu. Bunu demeden, bunu duymadan olmasaydı bu ölüm. Eşhedü <laughs> en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. O ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi benim yurdumun üstünde inlemeli.